Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok güzel bir oyun oynayacağız. Blood Moon Tycoon. Arkadaşlar ilk olarak ben sizin için direkt güçlendim. Yani üst kata çıktım. Çünkü arkadaşlar ben fark ettim ki çok sıkıcı bir oyun. O yüzden ben hemen güçlendim. Böyle kapı falan aldım. Bir şeyler aldım işte arkadaşlar. Silahları aldım, katana aldım. Arkadaşlar şimdi portala gireceğiz. Hemen portal varken girdim. Sizin için. Speed alamıyorum ben. Anlamadım neden. Arkadaşlar biliyorsunuz. Bana oyunun en güçlü silahı çıktı neredeyse. Abi. Öldüm ya. Arkadaşlar çok değişik bir video oldu. Böyle girince çok iyi olmadı ya. Arkadaşlar o zaman paramız biriksin, biz de silahımızı alalım. Ya ben neden bunu alamıyorum? Tövbe estağfurullah. <coughs> Pardon arkadaşlar, çok pardon, çok. Arkadaşlar sizin için hemen bir katana daha alıyorum. Sizin için iki yüz milyon biriktirip bunu alacağım ben. Sizin için. Ben para biriksin geliyor. Arkadaşlar ama ondan önce ben şunu almak istiyorum. Heh. Bunlar al. Yani gördüğünüz gibi. Bir de çok güzel bir petimiz var. Heh. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar o zaman ben para biriksin ben geleyim. Evet arkadaşlar biraz eğlenelim dedim. Adam kesiyoruz. Heh. Arkadaşlar bu kılıcın özelliğini göstereyim hemen ben size. Bakın. Çia! Ne kadar güzel değil mi? <laughs> Bakın. İki saniyede turladım eve. Haritayı. Adamın asabını bozma lan. Arkadaşlar o zaman ben biriksin gel hayır. <laughs> Arkadaşlar daha hızlı para birikmesi için buradan bunları almam lazım. Ee, ama onlar çok iyi pa- para katkısı sağlayacak bize. O yüzden hemen ben biriksin bir elli bin falan geliyor. Arkadaşlar ben parayı alıyorum şimdi. Yani parayı aldım az önce. Tam yetmedi. Hesapladığım gibi olmadı. Şimdi bu zil dropper alacağım. Bu konuları var. Bunu alacağım galiba. Maşallah. Lan düşüyor. He, korktum. Bir de arkadaşlar eğer siz bu oyunu oynuyorsunuz ya da oynarsınız ve şurayı keşfederseniz çok mutlu olurum. Gitti. Arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla buraya şey e, altta bir yer var. Birebirlik yer yazıyor. Hatta görmüşsünüzdür siz. Oradan girildiğini biliyorum ben. Yani giriliyor diye arkadaşlar. Ama tam olarak bilmiyorsam siz bu oyunu oynuyorsanız ve biliyorsanız lütfen yorumlara yazabilir misiniz? Nasıl zombi kesiyoruz ama. İçimden geçti lan zombi. Ben geliyor o zaman. Arkadaşlar sözümü tutuyorum ve kılıcımızı alıyorum. Ha, şunu şöyle atalım artık, işe yaramaz. Nasıl bir kılıç hemen bakalım. Ha, ben hatırladım. Arkadaşlar ben eskiden bu oyunu oynamıştım. Şimdi hatırladım. Bu kılıcı var ya böyle atıyor. Onun daha uzağını aha bu atıyor. Hem daha boyu daha büyük hem de baksanıza. Hemen birazcık zombi keselim o zaman. Tövbe estağfurullah.
Ev basmaya gidiyorum bildiğin. Aa, ne var burada? Aa, ölüyorum. Arkadaşlar ben geliyorum. Ve arkadaşlar sizin için buradan bu silahı da aldım. Ya. Ya. Şöyle havalı havalı gezeyim. <laughs> Yok, bunu almayacağım. Sizin için ne alacağım biliyor musunuz mu? Al. Ha. Ben geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bakın. Da sizin için hemen size şöyle bir şey yapayım. Para biriksin. Ya da gerek kalmadı, para birikti. <laughs> Para biriksin ha. Hat yerini de açayım hemen. Dur, böyle koşuyoruz ya. Elimize alınca aynı hızda koşuyoruz. Sizin için hemen şu hat yerini de açayım.
Arkadaşlar video bitireceğim, o yüzden biraz para biriksin, hemen tak tak alayım ben. Evet arkadaşlar, ben sizin için altı yüz bine yakın bir para biriktirdim. Hani uzun bir zamandır oynuyorum. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Bu videoda sence dropper mı almalıyım? Yoksa hat mı, yani her, böyle boş bir şey mi almalıyım? Bunu diğer videomda yorumlara yazabilir misiniz? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Allah'a emanet. Bir de son olarak ben diğer videomda bomba olarak geleceğim. Yarın yani. Görüşürüz.